Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte genel piyasayı kontrol edeceğiz. Sadece kripto varlıklar var. Onlar hakkında son durumu konuşup kısa bir video hazırladım sizlere. Dikkatli bir şekilde dinleyin lütfen. Öncelikle biliyorsunuz ki günlük bazda düşen trendimiz kırılmıştı. Tekrardan günlük bazda içerisine girdik ve haftalık kapanış bu gece saat üçte geliyor. Ve haftalık kapanış eğer böyle gelirse trend kırılmamış oluyor. Son teyit maalesef gelmemiş oluyor ve peşinden de negatiflikler tekrardan başlayabilir ve sonrasında tablo aynen kaldığı gibi yoluna devam edebilir arkadaşlar maalesef. Biraz konuşalım, ondan sonra grafikleri anlatmaya devam edeceğim. Öncelikle şunu sizlere söylemek istiyorum. Günlük bazdaki kırılımdan sonra, özellikle üç günlük bazdaki kırılımdan sonra bir deneme yaptım yetmiş bin seviyelerinde. Hatta X platformundan da bunu duyurmuştum. Bitcoin'in konumu yetmiş bin yedi yüz altmış iki seviyesindeyken bir deneme yaptım arkadaşlar. Maalesef bu deneme çok iyi sonuçlanmıyor. Bu gece kapanışla birlikte zaten bu denemeyi sonlandıracağım. Elimde hiçbir varlık bırakmayacağım. Tekrardan güvenli bölgeye girene kadar Bitcoin'de alım yapmayı düşünmüyorum veya çok iyi bir fırsat gelir. Örnek veriyorum, trende gelir. Oradan tekrar denerim fakat şu anki seviyelerde kalırsa hiç iyi şeyler olmayacak benim gördüğüm. altmış dokuz bin seviyesi üzerinde kapanış yapmamız lazım ki tekrardan yola devam edelim. Onun dışındaki kapanışlar asla kabul edilmez. Günlük bazda yükselen trend kırıldı. dört saatlik bazda buradaki yükselen trendi kaybettiğimizi görüyorsunuz. Bu da aslında peşinden negatiflikleri getirebilir. Uzun vade sepeti iptal etmek zorundayım. Çünkü tablolarda uzun vade için çok iyi sinyaller çok fazla yok. En azından düşen trenddeyken uzun vade yatırımlar yapılmaz biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şunu da söyleyeceksiniz. Uzun vade alıyorsan ufak zararlara bakmazsın. Bakın arkadaşlar, bu piyasada benim öğrendiğim çok şey var aslında. Bunlardan bir tanesi de bu piyasanın dibi yok. Bakın Bitcoin'e eyvallah çekiyoruz. Niye? on yedi binlerden on beş binlerden geldi yetmiş üç bin yetmiş dört binlere, güzel kazanç. Ama altcoin'lerin dibi yok arkadaşlar. Altcoin'ler kim bilir buradan belki de dört beş kat daha aşağı çakılacak. Altcoin dominansına bakıyorum. Yükselen trendi aşağı yönlü kırmış, düşmeye devam ediyor. Durmaksızın düşmeye devam ediyor. Bunun sonu yok. Şu seviyeye kadar düşerse altcoin'ler kim bilir yüzde otuz yüzde kırk daha düşmüş olacak şuradaki bölgeye kadar. Bu seviyede de tutunamazsa buraya kadar düşmüş olacak ve aslında piyasadaki çoğu altcoin yok olmaya başlayacak. Bitcoin önder olacak ve Bitcoin dominansı belki de yetmiş seviyelerine gidecek. Gidemez diye bir şey var mı? Yok. Garantisi de yok. Ethereum'a bakıyorum. Şuradaki yükselen trendi kaybederse Ethereum yeni bir dip arayışına doğru gitmeye başlar. Son attığı iğneyi doldurabilir. iki bin yüz seviyelerinden bahsediyorum. E bu tür ortamlarda altcoin'ler sizce çıkar mı? Çıkmaz arkadaşlar. Bitcoin dominansı tırmanmaya devam ediyor. Farkındaysanız Bitcoin düşerken tırmanıyor. Bu ne demek?
Altcoin'lerdeki bütün para çıkıyor arkadaşlar. Çıkıyor ve dolara geçiyor. Ve altcoin'lerden Bitcoin'den daha fazla para çıktığı için yine Bitcoin hakim olmaya devam ediyor. Altcoin'den çıkan bir kısım para da yine Bitcoin'e akıyor. Yani burada altcoin'lere hiçbir şekilde para akışı yok ve bir süre daha olmayabilir. Şimdi kafamızda bir soru işareti var. Ne bu? Amerikan seçimleri. beş Kasım'da seçim var. Acaba buradaki hareketler fake mi değil mi? Bilemiyoruz. E bilemediğimiz için, belirsizlik olduğu için de yine risk olduğunu görüyoruz. Baktık ki buradaki hareket fake, tekrar üzerine atar, haftayı kapatır, yine hızlı bir şekilde alımlara başlarız. Seçimlerde istenilen sonuç alınmazsa, farklı şeyler dönerse o zaman işte arkadaşlar piyasa gerçekten de sıkıntıya bir süre daha girebilir. Her ne olursa olsun en azından bir ara yükseliş piyasalarda beklenir ama şu kısa vadede sıkıntılar var. O yüzden bu sıkıntıları aşamadığımız sürece uzun vade sepet mantığı kafama yatmıyor maalesef. Herkes kızacaktır, yine kötü yorumlar gelecektir. Önemli değil, önemli olan şudur arkadaşlar, risk varsa sizlere söylüyor muyum? Söylüyorum. Ben alım yaparken bile hala da teyitler tam anlamıyla gelmedi, dikkatli olun diye uyarılar yaptım. on teyidin dokuz buçuğu tamam, o yarım teyit tamam olmadığı için yine risk var diye anlattım. Belki çoğunuz bu grafiği takmıyorsunuz ama altın Bitcoin paritesinde düşen trendin üst tabakasında olduğumuzu söyledim ve altın yatırımcısının asla buraya gelmeyeceğinden bahsettim. Buradaki düşen kırılana kadar. Burası eksikti. Haftalıktaki kapanış eksikti ve bu ikisi eksik olduğunda ne oldu? Piyasa düştü arkadaşlar. Tekrardan geriye doğru gevşedi. Şimdi şu iğne acaba normal bir iğne mi? Bunun daha fenası var. Nerede? Bakın burada var. Burada var. Buralarda var. Yani bu hareketler ilk defa olmuyor. Bu kısımlarda da oldu. Bu kısımlarda da oldu. Her zaman oldu bu düşen trend içerisindeyken. Şimdiki harekette ne diyor bizlere? Ben düşen trendi hala daha kırmadım. Risk devam ediyor diyor bize grafik. Şimdi gelelim Tether dominansına. Tether dominansı arkadaşlar şu anda direnç konumuna geldi. Buradan biraz aşağı sekmesini bekleyebiliriz. İşte bu kısımlarda dileyen nakite geçer veya izlemeye devam eder piyasayı. Ben haftalık kapanışı bir bekleyeceğim. Bakayım ne olacak diye. Şu anda bu şekilde kapatırsa yine yükselen trendin içerisine girmiş oluyor. Ha bir de şuradaki düşen trendi kırarsak yukarı yönlü, o zaman işte piyasa kan ağlamaya başlar. Bazı arkadaşlar şey de yazıyor. Çok korkaksınız, böyle <laughs> yatırım mı yapılır? Arkadaşlar bunun korkuyla alakası yok. Bakın bir deneme yapayım dedim. yüzde on beş, yüzde on para eridi. Bu az bir miktar değil. Bunun daha beterinin olduğunu düşünün. Daha fazla çakıldığımızı düşünün. Veya buradaki düşen trendin alt kısmına gittiğimizi düşünün. Yani yüzde on beş bile çok koyuyor artık. Çünkü şöyle söyleyeyim, uzun zamandır kazanç vaat etmiyor bu altcoin'ler. Hala daha kazanç vaat etmiyor. E bir de üstüne eksi yiyince herkesin morali bozuluyor. Yani sepet paylaşırken şu kadar uyarıyı arkadaşlar boşuna ben buraya yazmadım. Çünkü risk vardı gerçekten. Daha haftalık kapanış yok, teyitler yok. Ufak bir şansımı deneyeyim dedim. Hemen paranın bir kısmını çaldılar, kenara koydular arkadaşlar. Maalesef acıması yok bu piyasanın. Dikkatli olmak zorundayız arkadaşlar. Bunun korkuyla, işte mutlulukla veya işte kazanma hırsıyla Alakası bile yok. Grafiğe göre uyduk. Günlükteki üç günlükteki kırılıma aldandım, aldım ve sonucu kötü oldu. Bunun devamındaki kötülüğü de yaşamak istemem. O yüzden riske de atmak istemem. Ya bunun da haberini vereyim sizlere arkadaşlar. Onun dışında aktarmam gereken ne var? Bir Amerikan seçimlerini görmeden ne kadar şey aktarırsam aktarayım çok bir işe yaramayacaktır. Yani anketlerde Trump geride gözüküyor ama ne olacağı belli olmaz. Seçimlere az bir zaman kaldı. Bakalım neler olacak. Kısa vade desteğe baktığımızda altmış altı bin yüz seviyesi destek olarak şu anda gözüküyor arkadaşlar. Kısa vadeli baktığımızda. Günlükte öyle ahım şahım bir destek ben burada görmüyorum altmış altı bin yüz haricinde. Yani onun dışında altmış dokuz bin seviyesi haftalık baz. Yani bu gece saat üçte üzerine atmamız lazım. Aksi takdirde düşen trend kaldığı yerden devam ediyor olacaktır. dört saatlik bazı R S I neredeyse dibe geldi Bitcoin tarafında. En azından bir olumlu sinyallerden bir tanesi. Stokastik R S I de aynı şekilde. Günlüğe baktığımızda yine tepeden aşağı doğru inmeye başlıyor. Şu dibe kadar inmek isterse Bitcoin'i büyük ihtimalle altmış üç binlerde görmeye başlarız. Bu da tehlikeli bir sinyaldir. Yani yapacak bir şey yok. Çok fazla konuşmaya da gerek yok. Mantığı biliyorsunuz. Bu gece önemli. Onun haricinde risk devam ediyor olacaktır. Video çok negatif, farkındayım. Piyasada çok negatif. Ne olacağı belirsiz. Maalesef arkadaşlar bu dönemlerde sizlere güzel videolar hazırlayamıyorum. İstediğim hiçbir türlü olmuyor. Yani on trade'in dokuzunu alıyorsun, biri kalıyor, piyasa çakılıyor. Yani bu işlerde böyle arkadaşlar. Birazcık dikkatsiz oldu mu paranın elinden çalıyorlar. O yüzden dikkat etmek zorundayız. Sizleri korumaya çalışıyorum. Başka bir amacım yok. Amacım sizlere sattırıp daha da yukarıdan aldırmak değil. Sizleri güvende tutmak veya paranız eriyecekse erimemesini sağlamak. Paranız eriyecekse de bunu çok az bir miktarda tutmaya çalışarak aslında piyasada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Hepimiz aynı gemideyiz. Aynı yatırım araçlarındayız. Aynı yatırım bölgesindeyiz. Kimse kimseye düşman değil. Amacımız buradan kazanmak, hayatımızı rahat yaşamak. Ben de sizin tarafınızdayım. Hepimiz burada aslında kardeş gibiyiz ama sadece arkadaşlar yatırım yaparken herkes yalnızdır. Buna yapacak bir şey yok. O yüzden kararlar size aittir. Ben elimden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyorum. Sizlerden bir şey de talep etmiyorum. Sonuna kadar izleyenlere teşekkür ederim. Beğeni ve yorum atanlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağ olun, var olun.